Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. Hiçbir şey demeden ilk önce tabii ki 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı candan kutluyorum. Ve İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. En sıcak selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar biraz üzgünüm çünkü bu videomda olan olay bana gerçekten biraz, bana değil beni gerçekten düşündürdü. Yazık olmuş dedim. Gerçekten çok kötü bir olay oldu gurbetçimizin başına geldi. Sıla yolunda başına geldi. Türkiye'ye giderken başına geldi. Şimdi konuya biraz sonra hemen gireceğim. Neler oldu, nelere dikkat etmeniz lazım. Bu videomda size detaylı açıklama yapacağım. Arkadaşlar bu konuda sizden yardıma da ihtiyacım var. Biliyorsunuz Avrupa'da 7 milyon insan yaşıyor. Bu sene 4-5 milyonu, 4 ile 5 milyon arası arabayla yola gidecekler. Bu videoda anlattığım tehlikeler yollarda olacak. Onun için arkadaşlar bana yardımcı olursanız bu videoyu sosyal medyada, yani Facebook'ta, Instagram'da sizler de arkadaşlarınıza paylaşırsanız, koluya komşuya da söylerseniz, onlar da bakarsa hepimize yardımcı olmuş oluruz arkadaşlar. Tabii ki abone olmadıysanız sayfama da abone olursanız sevinirim. Bunun gibi bilgiler gerisi gelecek. Herhangi bir kanunen de uygulamalar da değişirse gerisi gelecek arkadaşlar. Hiç fazla tantana etmeden konuma giriyorum. Dün en son videomun altına yorum geldi. Almanya'dan bir gurbetçimiz şu anda Türkiye'de kendisi, iki araba Hamburg'dan yola çıkmışlar. İki araba yola çıkmışlar. Bana yazan arkadaşımız benim yaşlarımda. İkinci arabada giden gurbetçimiz bizden biraz yaşlı. Yani 65 yaşlarında. İki araba yola çıkıyorlar. Hamburg'dan yola çıkıyorlar. Çekoslovakya, Slovakya, Macar yol alıyorlar. Macar'a geliyorlar arkadaşlar. İyice pilleri bitmiş, yoruluyorlar tabii ki. Otel bakıyorlar. Yola devam ediyorlar. Gelen otelini soruyorlar. Gelen otelini soruyorlar. Hepsi dolu arkadaşlar. Yani otel bulamamışlar. Sırbistan sınırı geliyor. Sırbistan'a giriş yapıyorlar.
Novi Sad şehrine 50 kilometre kala. Yanlışlık yapmayın burada. Novi Sad şehrine 50 kilometre kala. Duruyorlar. Oradan otobandan çıkıyorlar. Biraz evvel dediğim gibi Novi Sad'a 50 kilometre kala. Orada dinlenme tesislerinin lokantası da var. Tabii lokantalı olan bir yerde büyük Parkplatz'ı var. Bir daha söylüyorum. Novi Sad 50 kilometre kala otobandan çıkıyorlar. O büyük Parkplatz'ta, yani park etme alanında park ediyorlar. Arkadaşlar gece saat tabii ilerlemiş, yorgunluk da çöküyor. Otel bulamadıkları için diyorlar ki burada biz biraz dinlenelim, birkaç saat kestirelim, ondan sonra yolumuza devam edelim. Yapılacak bir şey yok. Yani saat ilerledikçe ilerliyorlar. Otel bulamıyorlar maalesef. Şimdi arkadaşlar çok iyi dinleyin. Bakın çok iyi dinleyin ne olmuş size detaylı anlatacağım. Bu soygunu yapan adamlar nasıl çalışıyorlar? İki araba orada yatıyorlar, yorulmuşlar, sızıp kalıyorlar. Gece saat 3'te uykunun tam en derin zamanında. Bakın nasıl yapılıyor. Arabayla geliyorlar. Araba aklınızda olsun, açık yeşil bir Opel. Eski modellerden tam arkadaş bilemiyor, Astra olabilir, Kadett olabilir. Açık yeşil Opel. Plakası üzerinde yokmuş. Bakıyorlar plakası yokmuş, sökmüşler. 3 kişiler. Bunlar böyle çalışıyorlar arkadaşlar. Birisi direksiyonda, motoru stop etmiyor, hazır. Motor çalışıyor. İki kişi arabadan iniyor. Yalnız o yeşil Opel biraz mesafede, 20-30 metre mesafede. Yani gideceği tarafa doğru hazır. Kaçmak için hazır. Motor çalışıyor. Şoför direksiyonda. İki tane adam geliyor. Etrafında ilk önce sizin bir geziyor. Siz uyuyorsunuz. Uyanmadıklarınızı gördü mü bakıyorlar çanta nerede, hangi çantayı nasıl en çabuk alabiliriz ona bakıyorlar. Şimdi burada maalesef gurbetçilerimiz bir yanlışlık yapmış.
Bir arabanın içinde direksiyonda beyefendi uyuyor, sağ tarafındaki yan koltukta da hanımı uyuyor, çantayı da kucağının üstüne almış, ellerini de üstüne kapatmış ki bir şey olmasın diye öyle uyuyup kalmış. Şimdi tabii arkadaşlar buna çok dikkat edin. Bu çantayı camın arkasına koymuş gibi oluyor. Lütfen, lütfen çantaları göz önüne koymayın, saklayın. Öyle bir saklayın ki siz kendiniz zor çıkaracaksınız oradan. Öyle saklayın. Bunlar bakıyor, çanta orada. Şimdi nasıl yapıyorlar? Bakın dikkat edin. Nasıl yapıyorlar? Birisinin elinde bıçak, sol lastiğin oraya gidiyor, bekliyor. Öbürkünün elinde çekiç, çantanın oradaki cama, resimde göreceksiniz, cama patlatmadan evvel öbürküsü işaret veriyor. Lastiği deliyor bıçakla, o anda camı kırıyor. Camı kırar kırmaz anında çantayı alıp ikisi de vın. Şimdi siz derin bir uykudasınız. Siz uykudan uyanana kadar, aklınız başınız gelene kadar, tabii hanımefendi orada bir çığlık atmış. Hepsi uyanıyor, ne oluyor diye. Onlar ama anlayana kadar zaten 1, 2, 3 saniye geçiyor. O 2-3 saniyede onlar zaten bir 5-10 metre gitmişler. Hatta ve hatta yanında oturan beyefendi, kocası kapıyı açmış, arabaya binmeden evvel elleri böyle değmiş adama. Ben diyorum ki sonradan iyi ki yani tutamamış, çünkü elinde bıçak var bunların. Yani Allah korumuş, bilmiyorum ne olurdu arkadaşlar. Bilmiyorum ne oldu. Dikkat edin. Bunlar çete, bunlar hazırlıklı geliyor. Bunların elinde bıçak var, bunların elinde çekiç var, bunların elinde silah var. Ne oluyor? Bunlar arabaya atladığı gibi, gaza bastığı gibi fırlayıp gidiyorlar, çanta gidiyor. Şimdi sonradan tekrar diyorum, arkadaşla konuştum. Bayağı bir telefon konuşması yaptım, bu konuyu konuştuk. Kendilerine tekrar geçmiş olsun diyorum. Şu anda kendileri Türkiye'deler, izindiler. Hayırlı izinler diliyorum. İnşallah izinin tadını çıkarırsınız. Bu konuyu da isterseniz çok çabuk unutmaya bakın. Yalnız bunu tabii ki öbür arkadaşlara da bildirelim. Ona göre dikkat edin arkadaşlar. Ona göre yollarda tedbirinizi alın. Ona göre gidin. Ona göre istirahatınızı edin. Ona göre konaklayın.
Şimdi biraz evvel söylediğim gibi bu araba arkadaşlar yeşil bir Opel. Bakın ya Kadett ya Astra, 80 senelerinden kalma. Sonra neler oluyor? İyi ki, iyi ki çantanın içinde pasaport, kimlik filan bu yokmuş. Çantanın içinde biraz para varmış. Hanımefendinin özel kullandığı şeyler varmış. Detaylı şimdi fazla girmek istemiyorum. Ama tabii ki bir miktar para gitmiş. Tekrar geçmiş olsun. Cana gelmemiş şükür. Mala gelmiş, mala gelsin. Böyle ucuz kurtulmuşlar, buna dua edelim. Sonra arkadaşlar böyle bir şey olursa muhakkak polis çağırın, rapor yaptırın. Almanya'ya, Fransa'ya nereden giderseniz gidin, döndüğünüz zaman muhakkak bir sigortanız vardır. İsviçre'de şöyle, mobilya sigortan var, içinde de gezi sigortası var. Herhangi bir sigortan var, onun içinde de var. Yani muhakkak bir yerde bir Almanca Reiseversicherung vardır. Bazı insanların zaten özel Reiseversicherung'u var. Daha da pahalı yapıyorlar. Mesela 5000 euroya kadar para ödüyor, 7000 euroya kadar para ödüyor. Muhakkak polis raporu yaptırın. Polis raporu yaptırın. Geldiğiniz zaman paranın hepsini alamazsanız belki bir miktarını geri alırsınız. Tamam, şimdi dönelim konuya. Polis çağırıyorlar. Polis diyor ki siz diyor filanca yerde diyor polis bürosuna gideceksiniz. Orada rapor yapılacak. Ya kardeşim, memur bey, bu adamlar 15 dakika evvel soyulmuş. Zaten şok içinde, panik içinde. Yani adamları 50 kilometre geri bir şehire gönderiyorlar. Gece yarısı saat 3 olur mu? Gurbetçimiz ellen kollan biraz İngilizcesinden diyorlar ki bize yardımcı olun, beraber gidelim. Arabalara oturuyorlar, polis önden, iki araba arkadan. Tabii vatandaş fazla gidemiyor. Sol lastik patlak, onlar aklı başına geliyor. Lastiğin de patladığını o zamana kadar daha onu da fark etmemişler. Dörtlükleri yakıyor, orada kalıyor. Ondan sonra ne oluyor? Çekici çağrılıyor, arabayı yükleniyor, araba gidiyor. Bir yerde eski bir lastik takılıyor, polis raporu yapılıyor. Bunlar yola çıkacak, bir bakıyorlar o lastik de inmiş. Arkadaşlar bu arada zaten sabah olmuş, güneş doğmuş. İyi ki ikinci arabada bir zarar yokmuş. Arkadaşımız gidiyor. Arabanın markası Kia. Kia'dan lastik buluyorlar, takıyorlar, arabayı orijinal haline getiriyorlar. Arabayı ondan sonra araba tamir edilen yere çekiliyor.
Tabii sağ cam kırık. Biraz evvel gördüğünüz sağ cam kırık. Orasını da numuneten kapattırıyorlar ve yollarına devam ediyorlar. Ama tabii bu işlemlerin hepsi bitene kadar yarınsı gün akşam olmuş. Yarınsı gün akşamdan sonra gurbetçilerimiz yola çıkıyor ve Türkiye'ye doğru yol oluyor. Bu olay, tekrar söylüyorum, Sırbistan'da oluyor. Novi Sad şehrine 50 kilometre kala oluyor. Büyük bir park edilen yerde, gurbetçilerimizin durduğu yerde. Dikkat edin. Bana da dediler ya orada bir şey olmaz, kestirirsin. Durmadım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Elinizden gelirse otellerde kalın ama bu gurbetçilerimiz işte olacağı varmış. Nasıl denir? Akacak kan damarda durmaz diye öyle olmuş. Bilhassa yaz sezonunda gidecekler, otelde kalacaklar. Şimdiden rezervasyonunuzu yaptırın, ayırın. Biliyorsunuz yollarda nöbetçili oteller var. Arabanızı park ediyorsunuz. Nöbetçi duruyor. Etrafında tellen kapatılmış park yerleri var. Yani garantili yerlerde, öyle yerlerde konaklamaya bakın arkadaşlar. Ben bundan sonra oteller zaten altında yazıyor. Edirne'den de bir otel size yazacağım videolarımın altında. Edirne'de de nöbetçili otel var. Onun da adını, adresini yazacağım. Nöbetçili otele gidin, arabanızı otelin önüne bırakın. Bazı oteller arabanın anahtarını istiyor. Ben şahsen arabamın anahtarını kimseye vermem, kusura bakmasın. Nöbetçili yere çekerim, odama çıkarım ve istirahatımı yaparım. Arkadaşlar şimdi bunlar bakın çok çabuk olan bir şey. Yani bunlar seneler evvelsi de oldu, şimdi de oluyor, ileride de olacak. Biz neler yapabiliriz? Böyle bir durumda iki araba geldiniz, yorgunsunuz, hepiniz yorgunsunuz. Şöyle yapın arkadaşlar. Mümkünse birisi daha evvel biraz kestirsin arabanın içinde. Öyle gidemiyorsunuz artık, yoruldunuz, birisi nöbet tutsun. Mümkünse nöbet tutsun. Otel bulamadınız, kalmanız lazım. Orada artık park ettiniz, gidemiyorsunuz. Birisi muhakkak nöbet tutsun. En azından bakın bir saat, bir saatten fazla o da dayanamadı, birisini kaldırsın, öbürkü nöbet tutsun. Yani muhakkak birisi nöbet tutsun. Şoförler ilk önce bir dinlensinler. Başkası yoksa artık şoförün birisi nöbet tutacak. Veyahut da bir saat uyusalar bile faydası var. Nöbet tutun arkadaşlar. Nöbet tutun, dayanın. 2 saat dayanın, 3 saat dayanın. Şoförler uyusun. Siz nöbetinizi tutun. Mümkünse arabadan çıkın, arabanın içinde uyuyakalırsınız. Arabaların etrafında dolaşın.
Arabaların etrafında dolaşın. Cep telefonunuzu alın, ondan oynayın. Ama etrafı da dikkat edin. Bir araba geldiği zaman dikkat edin. Neler oluyor, neler bitiyor. Bir şey oldu mu cama vurun, cama vurun, insanları uyandırın. Bağırın, ses yapın. Uyansın, hepsi uyansın. Hepsi uyansın. Güvenmiyorsanız öyle yapacaksınız. Arkadaşlar bir de bir şey var. Konakladığınız zaman karanlık yerlere gitmeyin. Ya burası sessiz, burada kalalım. Bu hataları yapmayın. Mümkünse ışık olan yere, kamera olan yerlerde kalın. Benzin istasyonunda geliyorsanız mümkün olduğu kadar benzin alınan yerde durun ki orada çok insan girip çıkıyor ki kamera var ki oralar daha garantili. Olur mu? Orada da olur. Orada da hırsızlık olur. Yani saniyelik iş. Çekişten camı kırıyor, çantayı kapıyor, fırlıyor. Araba hazır, arabaya atlıyor, vın. Onun için yapılacak tek bir şey var. Dikkatli olacaksınız. Dediğim gibi park ettiğiniz yere dikkat edeceksiniz. Dediğim gibi birisi nöbet tutsun. Bunlara çok dikkat edin. Biraz evvel dediğim gibi mümkünse elinizden geliyorsa nöbetçili olan otellerde konaklamaya bakın. Bu olay şimdi bakın arkadaşlar, yani bunun gurbetçilerimiz daha Macar'da başlamış otel arama. Bulamamışlar. Yani 4 otele mi ne sormuşlar, bulamamışlar. Yani bakın olacağı varmış diyelim. Ama tekrar diyorum, geçmiş olsun, geçmiş olsun, mala gelmiş cana gelmemiş. Şimdi biraz evvel dediğim gibi bu videoyu ne kadar çok insan duyarsa daha iyi. Koluya komşuya da söyleyin, sıla yoluna gideceklere de söyleyin, böyle böyle olaylar oluyor deyin. Türkiye'ye gidecek gençlerimiz var, daha hiç gitmemişler, acemiler bu konuda. Onlara söyleyin, dikkatli olsunlar, dikkat etsinler. Konu ciddi bir konu. Biraz evvel söylediğim gibi yani iyi ki pasaport, kimlik de o çantanın içinde değilmiş. Başka çantadaymış, sorunsuz gitmişler. Bir daha söylüyorum. Paranın hepsini aynı çantaya koymayın. Kimlikleri, pasaportu, yani hepsini aynı çantaya koymayın arkadaşlar. O çanta gitti mi? Gitti. Ve uyursanız, böyle bir şey olursa birisi nöbet tutsun, fark etmez. Çantayı gene saklayın. Öyle bir sıkıştırın ki bir yere, kendiniz zor çıkarmanız lazım oradan ki birisi çalmaya kalksa zorluk çeksin. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. İnşallah her şeyi söylemişimdir. Biraz evvel söylediğim gibi bakın 3 kişi çalışıyor. Biri şoför, biri lastiği patlatıyor takip edemeyin diye arabayla. Birisi de çekiçle camı kırıyor, çantayı alıyor, fırlıyorlar, arabaya oturuyorlar, vın gittiler. Vın gittiler.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. Bu konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve videoların en sonunda ne diyorum? Sıhhat, sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.